Hocam hoş geldin. Sağ ol.
Tamam gel gel. Haydi abi buyur abi buyur abi. Ne kadar olsun? Hemen abi.
Ne kadar bunun kilosu?
altmış lira. Ama güzel balık.
Yap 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 yap.
Bereket versin.
Muhtarım hayırlı işler muhtarım.
Teşekkür ederim. Sadık hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın hocam? İyi.
Sadık hocam bizim demircimizin neşesi.
Hocam sen buna biraz oku üfle de muhtar olsun bu.
Tamam inşallah. Aday mı?
Aday aday.
Çamlıca.
Çamlıca.
Evet.
Mahallesi muhtar adayı.
Aynen.
Allah'ım ya.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun sağ ol. Sağ ol dayım.
Hakkı. Agar'ın şansı var mı?
Yüzde doksan dokuz.
Sen öyle görüyorsun.
Evet.
Tamam.
Geçen de şöyle bir salladı o.
Ee, kazanamadı.
Bu sabah yerinde bir ettik değil mi? Yerle bir ettik.
Kasap Ahmet çekildi.
Aa evet.
Kasap Ahmet bana yardım ediyor. O bizim abimiz.
Taze balık burada. Çok çalışıyor çok.
Şunu buyur abi bereket versin. altmış. Sağ ol. Ahmet Ahmet Muhtar'ım onursal muhtar olarak bıraktı.
He. Tam zamanda bıraktı, ne güzel.
Tatlı tatlı bıraktı. Haydi abi buyur abi.
İşte o balık bu balık hocam.
Kalite.
Mehmet, balıklar sabah suyu mu?
Canlı hocam. Anlatmaya gerek yok.
Fatih.
Anlatmaya gerek yok.
Evet.
Bizden balık alan adam geri getirmez.
Getirmez. Bir daha bundan bir ayarla vereyim.
Faruk Bey, benim çiğ köfteyi ne zaman ısmarlıyorsun?
Abi hazırladım malzemeleri, hemen alacağım.
Tamam.
Hemen sana arayacağım ben.
Tamam.
Hazır. Sen
Yani. Hemen abi.
Ya Sadık hocam bırak şımartma bunları ya. Bunlardan bir şey olmaz.
Ay inanmıyorum. Ay inanmıyorum.
Bu adam muhtar adayı ya.
Ay inanamıyorum.
Tanıtmamız lazım bunu.
Tabii. Allah razı olsun.
Fatih.
Abicim hoş geldiniz.
Al bakalım, al bakalım. Çek Sadık hocam çek. Herkes görsün.
Hamsi Karadeniz.
Hamsiler güzel. Bak böyle havadan döküyorum havadan. Çatlak patlak yok. Bayat satmaz, can yakmaz abi.
Tabii ki.
Bak buraya bak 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 bak. seksen. Abi hoş geldin. Yapayım mı yüz liralık? Sardalya atmış. Ey maşallah hamsiye bak hamsiye. Abla çok güzel Karadeniz sardalya. Hamsiye bir bak. Abla amca hoş geldin. Karadeniz hamsi burada.
Kim var abi? Oğlum bir kasa hapsi getirin oradan.
Levrek veriyor balık.
İki kasa hapsi getirin.
Ahmet abi tek levreği ver.
İki kasa hapsi getirin.
Uğur temizledin mi o durnayı?
Temizleyeceğim şimdi hocam.
Bunu kılçığını alalım, parçalayalım.
Burada daha yeni.
Yeni geldi. Haydi abi, buyur abi, buyur abi, buyur abi. Al bu istavritten al.
Sarıkaya üç yüz lira.
Dokuz buçuk. Dokuz buçukta. Abi.
Oo. Uğur sen bu işi biliyorsun Uğur.
Elimizden geldiğince yapmaya gayret ediyoruz hocam.
Senin eleman da iyi ama.
İyidir.
O bayağı yetiştirmiş kendini.
Evet.
Abi Ahmet amcanın balıkları nerede? Komşum senin.
Öndeki bak o Sibel ablanın. Şu. Elini aldın Sibel ablanın. Öbürkü Ahmet amcanın.
Bunlar ne balığı? Hamsi bunlar. Bu istavrit. He. Hepinizde cizme var yoksa ayaklarınız donar valla. Soğuk değil mi hava?
Abi tamam bu.